Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere GTA San Andreas'a GTA 5 hud modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bir modu inceleyelim. Yani gördüğünüz gibi harita olsun, silah seçimi olsun, hatta silahla nişan aldığınızda hedef bile yani aynı GTA 5'teki gibi. Biraz videosuna göz atalım. Yani görüyorsunuz, söylememe bile gerek yok. Grafikleri yani bayağı bir sağlam. Araba olsun, Michael olsun, evler, binalar, karakter değişimi, her şey GTA 5'teki gibi. Tabi bir GTA 5 etmez ama en azından grafikleri orijinalin bayağı bir üstünde. Bu arada arkadaşlar, Çuri'nin Oyun Günlüğü adlı kanalımda bu tür modlar yüklüyordum. Yani kanalım neden bilmiyorum ama bugün kapandı. Kanalım kapandığı için bunu açtım. Yani bundan sonra bu kanalda size oyun modlarını öğreteceğim. Oyun modlarını yani bu kanala atacağım. Bundan sonra buradayım zaten. İsteyenler takip edebilir. Yani abone olursanız çok sevinirim çünkü daha yeni olduğum için destek çok önemli. Çünkü yani benden bir şeyler bekleyen insanlar olunca insan yani daha severek yapıyor bu işi. Yani mod yaparım, kimse istemez, izlemez. Yani bunun benim için bir önemi olmaz. Benim için bir iki kişi bile olsa, yani eğer benden bir şey bekleyen insanlar varsa ben severek modlar yaparım ve her türlü videoları sizlere paylaşırım. Şimdiden çok sağ olun. Şimdi gelelim modun kurulumuna. Şimdi beyler, GTA'nın ana klasörünü açıyoruz. Bu da tabi modumuz. Şimdi bu mod, yani grafikleri gördünüz, zor sandınız çünkü kurulumu zor gözükebilir. Çünkü bayağı iyi bir grafiklere sahip. Ama öyle değil. Nereden çıktı bu Explorer? Şimdi beyler, bu dosyasından, yani isteyen Rusya'yı da seçebilir. Ben İngilizceyi seçiyorum. SA folder dosyası. Şimdi beyler, bu görmüş olduğunuz dosyayı direktmen GTA San Andreas'ın bulunduğu ana klasöre atıyoruz. Ve yani bu kadar. Çok basit. Bu arada istediğiniz her türlü modun yapımını videonun altına yorum atabilirsiniz. Ona göre istediğiniz modları, videoları çekip sizlere paylaşırım. Gördüğünüz gibi bu mod bu kadar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler.